Herkese merhabalar. Böyle bütün malzemeleri kabımıza koyuyoruz. Çok pratik, çok kolay revani tatlısı tarifi yapıyoruz. Hem de böyle puf puf kabaran mis gibi çok da lezzetli. İster bayrama, ister Ramazan'a, ister misafirleriniz geldiğinizde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen şerbetimizle başlıyoruz. Şekeri ocağa, tencereye alıyorum. 3 su bardağı şekeri tencereye aldıktan sonra yarım su bardağı portakal suyu ekledim. 3 su bardağı da suyu ekledikten sonra karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra ocağın altını açıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra 5 dakika tutuyorum. 5 dakikanın sonunda limon suyu sıkıyorum. Şöyle bakın, kaynamaya başladı. Üzerindeki kefleri alıyorum. Kefleri aldıktan sonra limonun suyunu sıkıyorum. Kefleri almazsak şerbetimiz parlak olmaz. Hoş bir görüntüsü olmaz. Mutlaka üzerindeki kefleri alalım. Böyle bir yemek kaşığı kadar limon suyu sıktım. Tekrar kaynamaya bıraktım. 5 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Bu arada portakalları doğruyorum. 2 adet portakal kullanıyorum. Portakalları sadece kök kısımlarını kesiyorum. Daha sonra dilimlere ayırıyorum. Kabuğunu soymuyorum. İçindeki beyazları almıyorum. Kesinlikle hiç acı olmuyor. Hiç merak etmeyin. Bir kötü yanı yok. Hani beyaz yerleri acı yapar mı diye düşünüyorsanız kesinlikle acı yapmıyor. Portakalları da çekirdeksiz kullandık. Siz de çekirdeksiz kullanmaya dikkat edin. Robotuma aldım. 3 adet yumurta ekledim. 1 su bardağı klasik su bardağıyla 200 milimlik klasik su bardakları kullanabilirsiniz. Şeker ekledim. 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağ çok fazla olursa kabarmasını önleyecektir arkadaşlar. Sıvı yağına dikkat edelim. Robotta görüntüde gördüğünüz gibi iyice çekiyorum. İsterseniz blenderla ezebilirsiniz. Eskiden biz revani yaparken portakalların kabuğunu ayrı böyle rendelerdik. Daha zor olurdu. Bu şekilde çok daha kolay, çok da pratik oluyor. Hiç de acı da olmuyor. Çok da lezzetli oluyor. İyice blenderdan geçirdikten sonra, robottan geçirdikten sonra 1,5 su bardağı klasik su bardaklarıyla arkadaşlar irmik ekledim. 1 su bardağı unu ekledim. Bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ekledikten sonra robotun içinde karıştırmak, haznesinde karıştırmak zor olacağı için kabımı hemen değiştirdim. Burada iyice çırpıyorum. Unun topaklanmaması gerekiyor. İyice çırptıktan sonra tepsime alıyorum.
Ölçülere dikkat ederseniz sizinki de çok güzel kabaracaktır. Hiç tepsi yağlamadım. Küçük tepsi kullanıyorum. Tepsinin ölçüsünü de yazacağım. Malzemeler kısmına bakabilirsiniz. Tepsi yağlamadan malzememi döktüm. 180 derecelik fırına verdim. Altı üstü iyice kızarana kadar kızardıktan sonra çıkardım. İlk sıcaklığı, yani 1-2 dakika sadece sıcaklığı gittikten sonra soğuk şerbetimi sıcak tatlımın üzerine döküyorum. Şerbetimin yarısını döküyorum, yarısını bırakıyorum. Daha sonra döküyorum. Bu şekilde hamurlaşma olmuyor arkadaşlar. Böyle hani yapış yapış bir hamurlaşma olur. Bazen böyle sıcak döktüğünüzde bunu önlemiş oluyoruz. Şerbeti döktükten sonra kalan diğer şerbeti de bütün bu şerbeti çektikten sonra döküyorum. Bakın şerbetini hepsini çekti. Bu 10 dakika dinlenmiş hali. Şerbeti döktükten sonra tekrar bir en az yarım saat, bir saat dinlendirdikten sonra servis yapın. Yani ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olur, o kadar lezzetli olur. Bütün şerbeti üzerine döktüm. Dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendikten sonra dolaba da koyabilirsiniz. Soğuk sıcaklığı geçtikten sonra dolapta da bekletebilirsiniz. Mutlaka kenar kısımları bıçakla böyle biraz açın ki şerbetini iyi çeksin arkadaşlar. Tatlımız şerbetini çektikten sonra dilimlere ayırıyorum. Tepsim küçük ama derin, baya böyle içinde kabarıyor. Böyle ince tepsilerden değil. Dilimledikten sonra üzerine fıstık koyuyorum ve Hindistan cevizi koyuyorum. Yani dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İkisiyle birlikte daha güzel duruyor. Tepsinin içinde bu şekilde daha şık duruyor. Hemen kıvamını da göstereceğim size. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bakın çok güzel, hem çok kabardı hem de çok lezzetli oldu. Böyle sünger gibi oldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Mutlaka siz de tarife birebir uyun. Ben malzemeleri birebir yazacağım. Açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Şöyle kıvamına da bakıyorum. İnanılmaz lezzetli oldu. Bir dilime bakarken kamera çekmemiş. Hemen bir tane fıstıklısından aldım. Onu da böyle dilimlerine göstermek istiyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.